Merhaba. Şimdi e, standart primitiflerimizin bir tık ötesinde bazı otomatik yine e, Max'in kendiliğinden bize verdiği nesnelerimiz var. Bunları oluşturmaya bakacağız. Bunların neler olduğuna bakacağız. Açıkçası onların her birini hep kullandığımızı söyleyemem. Ama yine de görmüş ol. Hani belki ihtiyacın olur. Bunu sıfırdan yapmakla uğraşmak yerine e, direkt alıp oradan kullanmak imkanına sahip olursun. Nasıl elde edeceğiz onları? Nerede bulacağız onları? Yine Create, Geometry. Bu sefer standart primitifler değil. Yanındaki ok işaretinden tıklıyorum. Extended Primitive'ler, tamam mı? İçerisine giriyorum. Olay tamamen aynı. Mantık tamamen aynı. Sadece e, biraz daha bazıları komplike ve elde etmesi bir nebze daha zor nesneler olarak söyleyeyim. Ama bunun yanında her zaman karşılaşacağın şeyler de değiller doğal olarak. Şimdi Hedra ile bir başlayalım. Bak, e, mouse'umun sol tuşuyla bastım. Çekerek diğer boyutuna karar verdim ve oluşturdum. Sağ tıklıyorum. Neye benzedi bu? Sanki bir piramit varmış. Onu yukarı koymuşsun ve aşağı doğru aynalamışsın. İkisini birbiriyle birleştirmişsin gibi durdu. Bakalım biraz e, modify kısmına. Hepsinin modify'ını karıştırmayız. E, ben bazılarını sana bırakırım belki. Ama dediğim gibi hani şöyle ufak ufak bir ilerleyelim. Nasıl bakman gerektiğini zaten biliyorsun standart primitiflerden ama hani yine görmüş ol. Buradan e, değişiklik yaparak cinsinde diyeyim artık. Yani cinsinde demek herhalde yanlış olmaz. Değişiklikler yapabiliyorsun bak. Formlar nasıl değişiyor? Neredeyse tamamen değişiyor. Bu şekilde değişikliklerde bulunabiliyorsun. Hadi mesela diyelim ki sen şunu beğendin. Bunun yıldızı bizim yıldızımıza benziyor. Diyelim ki bunu beğendin. Ondan sonra diğerlerini aşağıdan gel karıştır. Bak. Biraz yaklaşayım. Belki daha iyi görürsün etkiyi. Şöyle. Bir de Clay'den çıkayım. Rengini de hafif gri yapayım. Şöyle. Tamam. Bak. Aralardaki işi görüyor musun? Bunlarla bu şekilde hani arttırmak veya azaltmak e, olarak oynama imkanına sahipsin. Ben sağ tıkladım, yine eski haline getirdim. Burada da bak yıldızın olduğu yerde. Bu şekilde oynayabiliyorsun. E, P'de yaptığın değişiklik bir şey değiştirmeyecek şu aşamada ama yine de görmüş ol. Hani burada. Diğerleriyle de oyna. Boyutlardaki farklılıkları gözlemle. Bunları kendin e, deneyerek gözüne hoş geleni yapabileceğin, seçebileceğin şeyler.
Ha, bunları ne kadar kullanırsın, nerede kullanırsın? Onun hakkında sana pek açıkçası bir şey söyleyemeyeceğim. Benim bunu gösteriyor olmamın nedeni dediğim gibi böyle bir şeyler de varmış diye bunu bil. Hani böyle tamamen gereksiz bir şey değil. Yani öyle olanları zaten direkt es geçiyorum. Ama bunları da bil yani böyle bir şey olduğunu. Bir gün lazım olursa kullanırsın. Olmazsa kullanmazsın. Bak ne yaptın? Şu şekilde bir form oluşturdun, tamam mı? Böyle bir şey var. Hadi biraz seninle bunu da karıştıralım. <clears throat> Geldim. Boyutuna buradan gördüğün gibi karar verebiliyorsun. Segment sayısını ben azaltayım biraz bunun. Devamında bak şurada P ve Q değerleri var değil mi? Şimdi bak izle. P'yi arttırıyorum. Bak arttırdığımda şu ağzı açıldı. Bağladığı yer var ya şurası. Burası dağılıyor. Dikkat et. Hop gitti. Koptu. Şimdi bak ben bunu arttırıyorum. Arttırıyorum. Bak nerede birleşecek bu? Şu ilk birleşme tam e, oval hali. Bunu saymıyorum. Devam ediyorum. Hop bak şurada. dörtte. Şimdi devam edeceğim. Bak az önce iki idi, şimdi dört oldu. Bak devam ediyorum. Alta basılı tutarak yine yavaş yavaş gidiyorum. Bak dikkat et. Bak. Şu an beşte de yine bir birleşme oldu. İlerletiyorum. altıda tam yine e, nesneler neredeyse kaybolur gibi birleşti. Bir daha yedide. Yani burada e, sayıları bir bir bütün bütün sayılar arttırdığın takdirde farklı formlar gözlemleyebiliyorsun. Ki ben sana ilk başta bunu zaten nasıl tek tek arttıracağının ayarını yaptırmıştım. O snap kısmı vardı, hatırlıyor musun? Yanında bir tane tik vardı, onu aktif ettirmiştim sana. O sayede bu zaten birer birer ilerliyor. Ha şimdi diyeceksin ki ya bu form çok değişik bir şey oldu ve çok köşeli bu. Neden? Çünkü sen o kadar çok bunu böyle döndürdün ki segment artık buna yetersiz oldu. Biraz segmentini arttırırsan bak gördün mü, daha oval bir forma bu dönüşür. Tamamen ihtiyaçla alakalı bir şey. Ha ben bunu şimdi azalttıkça da mesela ikiye geri getirdim. Bu sefer de bu segment bence bunun üzerinde çok fazla azaltabilirsin. Burada böyle düşünüp hareket etmek imkanına sahipsin. Tamam mı? Altında bir de Q değeri var. Q'da da bakalım neler oluyormuş. Arttırdım. Yine buradan kırıldığını, koptuğunu görüyorsun. Götürdüm. Bak şurada birleşti dörtte. Ama birleştiğinde etki yok yani. Yani o kadar dönen şey hep birbirinin üstüne bindi. Bir daha hop bak beşe geldiğinde nasıl oldu gördün mü? Devam ettiriyorum. altıda yedide pardon altıya es mi geçtik? altıda bir gösterelim ne yaptı. altıda yine kayboldu. yediye geldim. Bak yedide yine birleşti. Bu şekilde yani birer birer bunu düşünebiliyorsun. Şu an mesela biz bunu dokuz diyelim.
dokuzdayken de bak segmentini arttıralım. Şöyle bir form elde et. Ya buna nerede işine yarar? Hani belki bir aydınlatma elemanı tasarlıyorsun, tamam mı? Bu tamamen bir L E D olacak. Belki öyle bir şey de kullanabilirsin. Bilmiyorum. Ee, ama dediğim gibi görmüş ol. Yani bir gün lazım olursa böyle bir şey yapman, değişik bir şeyler oluşturman, bilmiyor olma en azından. Bunu da bilmiş ol. Böyle. Devam eden değerleriyle de buradan sen oynayabilirsin. Bak şöyle azaltabilirsin. Çok arttırmayacağım. Biraz azalttım. üç. Bir tane daha veriyorum. dört dedim. Dörtgen olmasını istedim. Bu şekilde bir tarafa doğru e, boyutuyla oynayabiliyorsun. Twist deyip bunu burkabilirsin bak. Şu kenarlarını görüyor musun? Gördüğün gibi. Tamam. Bunu da sıfırlayayım. Diğer değerleriyle de işte oynayıp bakıp etkilerini kendin e, gözlemleyebilirsin. Benim çok kullandığım şeyler onlar değiller. Sildim. Geride bırakmıyorum. Aslında geride bırakabilirdim ama neyse, sile sile ilerleyelim. Önemli değil. Chamfer box. Bak bu box'ın şöyle getireyim. Kenarlarını yumuşatıyor, tamam mı? Ya biz genelde kutularımızın kenarlarını bu şekilde yumuşatacağız. Ama onu bu chamfer box'tan yapmayacağız. Neden yapmayacağız? Çünkü kendimiz bunu zaten editable poly'lere geçtiğimiz zaman düzenleyicilerden veya editable poly'nin içerisinden çok rahat bir şekilde zaten yapabileceğimiz için hani gidip de buradan ayrı bir nesne atmak falan böyle bir ihtiyacımız olmayacak. Böyle bir şeye ihtiyaç duymayacağız. Tamam mı? Ondan dolayı aklında bulunsun. Ee, yani görmüş ol. Ee, bil ama dediğim gibi ben pek bu şekilde kullanmıyorum. Ee, senin haberin olmuş olsun bunlardan diye sana gösteriyorum. Geldim. Burada da bir tane chamfer silindir var. Yumuşatamadık. Heh. Şöyle gelsin. Modify'ına girelim. Buradan azalttım. Buradan arttırdım. E, fillet kısmının, şu yumuşayan kısmının boyutunu veriyorsun. High segment arttırırsan şuralara segment ekliyorsun. Fillet segmentlerini arttırırsan da yumuşamayı daha pürüzsüz bir hale getiriyorsun. Şuradaki yumuşamayı bak F dört ile kapatırsam dikkat et, sıfırlayayım bunu. Dimdik giderken sen bunun sayısını arttırdıkça bu daha güzel bir yumuşama gösteriyor. Böyle bir şey. Genel olarak mantık aynı zaten. Herhangi bir değişiklik yok. Cap segmentin ne olduğunu biliyorsun. Yukarıya segment ekliyor. Slice'ın biliyorsun. Hani yarısını kırpma muhabbetlerimiz falan var ya. Onlar da bu şekilde. Ya bilmediğin bir şey yok. Sadece daha farklı nesneler bunlar. Oil tank. Şöyle getirelim. Hı, böyle bırakalım. Bunun modify'ine girelim yine.
Gördüğün gibi şöyle oynayabildiğin yerler. Blend deyip şurayı biraz daha yumuşaklığıyla oynayabiliyorsun. Sides'la bunun daha pürüzsüz bir hale bürünmesini sağlayabilirsin. High segmentin ne olduğunu biliyorsun zaten. Bunu da buradan sildim. Kendin de bunları zaten karıştırmanı senden isteyeceğim için çok fazla vaktin gitmesin. Ben şöyle hızlı bir şekilde sana bunları göstereyim. Zaten bir taraftan konuşuyorum, bir taraftan da elim durmuyor. Sürekli yapıyorum ki hızlı geçebileyim. Tamam. Bunu da böyle aldım. Kapsül yaptık herhalde en son. Şöyle. Bunu da böyle göstereyim. Bu da topaç olacakmış da olamamış gibi sanki. Şöyle gelsin. Hep arttırıyorum, ardından sıfırlıyorum. Değerlerini eski haline getiriyorum. Yani sıfırlıyorum demeyeyim de görebil diye. Ee, L exit. Bu da bir L kesit istersen. Hani onun için mesela kullanabilirsin. Girip buradan değerleriyle yine oynayabiliyorsun. Gördüğün gibi bütün değerleriyle oynayabiliyorsun. Veya ilgili yerlere istediğin segmentleri buradan eklemek imkanına sahipsin. Bunu da buradan sildim. Bir çokgen ihtiyacın olursa bir saniye. Çokgen ihtiyacın olursa bunu yapabiliyorsun. Kenarlarını yumuşatabilme imkanın da var. Mesela kaçgen istiyorsun? Sekizgen mi? Beşgen mi? Böyle bir şey için kullanabilirsin. Yani bu kullanabileceğin bir araç olabilir. Tamam mı? Hani e, aklında bulunsun. Ha, mecbur musun buradan yapmak zorunda mısın? Yok, iki boyut şekillerden de biz bunları çıkartacağız zaten. Extrude'la vesaire. Ben kendi adıma mesela genelde o tarafı daha çok kullanıyorum. Ee, böyle bir çokgen yapmam gerekirse, ölçülü bir şeye ihtiyacım olursa çokgenler olarak o taraftan gitmeyi daha çok tercih ediyorum. Ama sen burayı, burası hoşuna gider, buradan gidersin. Bilmiş ol. Yani dediğim gibi e, bilmenin sana bir zararı olmaz. Bu şekilde boyutu. Biraz da şunu bak, burada fillet dediğim kısmı yumuşatmak. İstemiyorum genelde zaten öyle bir şey. Biraz bunu indirdim. En son bir chamfer vermem gerekirse, yani kenarlarını en son yumuşatmam gerekirse bütün işim bittikten sonra o zaman veriyorum ama orada da hani buralara vereyim yukarılara vermeyeyim gibi bir durum olmuyor. Onları zaten e, seninle detaylı şekilde konuşacağız. Bu da böyle. Başka şu var. Bir C kesitimiz var burada. Tamam. Boyutlarıyla oynayabiliyorsun. Yükseklik. Segmentleriyle de oynayabilirsin buradan. Ben siliyorum bunu. Şöyle bir şey var bak. Bunun içini kendi keyfine göre karıştırabilirsin. <laughs> Tamam mı? Bunu da buradan siliyorum.
Böyle bir şey var. Yine bunun içine de girip kendin karıştırabilirsin. Artık nerelerinde neleri karıştırmak istersen deneyip yanılıp kendin gözlemleyebilirsin. Bunu da kapattım. Bir de burada prizmamız var. Şöyle yapalım. Bir tarafa doğru birazcık yaslarsam. Biraz da böyle eğdim. Böyle kaldırdım. Tamam. Gördüğün gibi bir de bu var burada. Şu şekilde boyutlarıyla böyle oynayabiliyorsun. Bir tarafa yönünü falan değiştirmek istersen kendin deneyip tecrübe edebilirsin. Segmentleriyle oynayabiliyorsun. Bu da bu şekilde. Tamam. Bunu da sildim. <clears throat> Şimdi Extended Primitive'ler işte bu gördüklerin. Bunlardan hangisine ne kadar ihtiyaç duyarsın, ne kadar kullanırsın? Açıkçası o senin ilerleyeceğin zamanda neler yapacağınla alakalı. Ama bana sorarsan, yani dersen ki ya Eren Hoca sen bunları ne kadar kullanıyorsun? Açıkçası ben çok az kullanıyorum bunları. Ha, bu bir eksiklik midir? Bilmiyorum. Ben bir eksikliğini pek yaşadığımı söyleyemeyeceğim. Ee, ama sen bil yani, madem geldin öğreniyorsun. Böyle bir şeyler olduğunda bil. Çünkü hani böyle çok da absürt, hiçbir zaman karşına çıkmayacak şeyler değil bunlar yani. Ondan dolayı haberin olsun, bunlar hakkında bir bilgin olsun. E lazım olursa açarsın, buradan alırsın, karıştırırsın, modify ile falan bir şeylerini değiştirirsin. İhtiyaç duyduğun takdirde e, kullanabileceğin şeyler olarak zihninin bir kenarında dursun. Tamam. Şimdi bunları istersen dene. Ki dene yine, hani e, bir elin elin bir gitmiş olsun, bir görmüş ol. Ondan sonra tekrardan buna tıkla ve şöyle standart primitiflerine geri gel. Ee, devamında arkana yaslan ve bir sonraki derse geç.